Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hayday'ımda köy tanıtım videosu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şimdi Hayday'ıma geldik. Şimdi Hayday'ımda böyle bir köyüm var. İşte böyle e, ineklerim var. Böyle süt yapmışlar. Hemen onları alalım. Ha, başarı kilidi açıldı. Burada benim ambar de- depolamam var. Burada tavuklarım var işte. Bu arada arkadaşlar yeni gelen güncelleme sayesinde bunlar çok tatlı olmuşlar. Şunlara bakın, gözlüklü, tokalı. Ay. <laughs> Ay ne oluyor ya? Şimdi arkadaşlar böyle tavuklara bunlar takmışlar. Ay çok tatlı olmuş gerçekten, kim yaptıysa var ya mük olmuş ha. Burada ağıl depolamam var işte. Böyle şeylerim var. Ee, daha sonra burada başarı kilitlerim var. Bak, e, süt var mı? Altı testi süt topla. E, işini yapmışım. Şimdi ödülü alalım. Çok iyi bir şey arkadaşlar ya. Bu arada yedinci seviyedeyim. Daha sekizinci seviyeyi e, bir şekilde geçemedim. Bu arada günaydın arkadaşlar hepinize. Günaydın. Şimdi arkadaşlar burada işte mandıra şeyim var. Burada işte peynir, yoğurt yapıyorum. Yani ineklik, inekler bana süt veriyor ya hani. Süt verdikten sonra ben burada mandıra yapıyorum. Buradan da ben bir tane şey yapıyorum işte. Ha, dokuzuncu seviyede açılıyormuş. Buradan da işte böyle şeyler yapıyorum. İnsanlara satıyorum. Bunlar artık bir şey olmuyor tabii. Bir tane mandıra yapalım. Hazır görmüşken. Burada işte yem değirmenim var işte. Bunlar mesela acıkıyorlar ya. Bunların mesela, mesela arkadaşlar tavuklarımın yemi yok. Ben tavuğuma şey yapmak istiyorum. Yem vermek istiyorum. Buradan şey yapıyorum. İşte orada böyle şey oluyor. Parçalar haline getiriyorlar herhalde. Oradan yem değil şey yem oluyor. İşte yemi de veriyoruz. <laughs> Her neyse burada ekmek fırınım var. Böyle burada ekmekler yapıyorum. İşte e, kurabiyeler falan yapıyorum. Çok güzel. Bir tane ekmek yapmıştım. Oldu. Daha sonra şeker fabrikam var arkadaşlar. Çok güzel. Böyle bundan şeker kam şeker kamışı yapıyorum. Böyle insanlara satıyorum. Burada işte tarlam var. Çok fazla bir şey ekmiyorum. Böyle bir şeyler alıyorum. Ekiyorum. Mesela bu olmuş. Hemen aldık. Burada işte şeyim var. Bir tane bir şey satmıştım. Ferci tabii diye birisi almış. Çok teşekkür ederiz. Trink trink. Açıldı. Kilit açılmış. Bakalım. Oo güzel.
Bu arada yedinci seviyeyi bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Bir şey. Bu arada e, bu neydi onun ismi? Minnoş Çiftlik adlı Hayday köf e, çiftliğimi tanıtma videosu. Öyle. Ha, bir tane inek ekleyeceğim şimdi. Şöyle. Ne, ineğimi ekledim. Ha, şurayı göstermeyi unuttum. Burada da siparişlerim var arkadaşlar. Burada yapıyorum işte. Böyle. Burada gazete var. Böyle bir şeyler satın alıyorum. Buradan gidiyorum. İhtiyacım oldu buradan alıyorum. E, param olsa tabii. Bazen de arkadaşlar böyle yirmi T L falan kalıyor. Çok zor durumda kalıyorum. Bu arada arkadaşlar civcivleri çok istiyorum. Bu civcivler geldiği anda e, yirmi dakikalık bir video çekeceğim. Gerçekten. Çok iyi. Yani çok seviyorum çünkü civcivleri. İnşallah on birinci seviyede ulaşırız yani. E, mahalle derbisi ama mahalle derbisi ne arkadaşlar? Bilmiyorum. Ha, arkadaş tanışma. Arkadaşlar e, eğer benimle tanışmak istiyorsanız buradan kitap şeyine girin. E, benim ismim şey Minnoş Çiftlik. Minnoş Çiftlik yazın çıkar, tamam mı? E, Minnoş Çiftlik dört, dört tane de böyle emoji var. Bir tane böyle bir emoji var. İki tane kedili emoji var. Bir tane de kalpli emoji var. Böyle. Böyle arkadaşlar. Buradan bana ulaşabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri de alabilirsiniz benden. Mahalle derbisi geldiğinde ise işte yazışabiliriz. Çok iyi olur. Her neyse arkadaşlar. E, Minnoş Çiftliğimde böyle bir şeyler satıyorum işte. Bunları biliyorsunuzdur. İşte gazetemi gösterdim. Benim şu anlık e, çiftliğim bu kadar. Yani daha fazla bir şeyim yok benim daha. E, şu iki müşterim var arkadaşlar. Aslında bunlar stokta olmasına rağmen ben vermek istemiyorum. Böyle daha çok yapınca şuradan satıyorum. Paraları alıyorum. Geri baş, başka yapıyorum. Bunlara veriyorum. Daha güzel oluyor. Yani ben daha güzel hissediyorum öyle. O yüzden öyle yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de böyle burada siparişlerim var. Bir tanesi olmuş ama şu an ben hiç satmak istemiyorum, biliyor musunuz? Hiç satasım yok ama mecbur satacağım. Bir kerelik satalım, bir daha satmayacağım. Bakalım bana geldiğinde şeyim versin, yıldızımı versin ki ben de yedinci seviyeyi bir an önce bitirmek istiyorum. Hmm, başarı kilitlerine bakmak istiyorum. yirmi kamyon tes- teslimatı tamamla.
Aa, sürekli ziyaret eden müşterilere iki yüz kere şey sat, ürün sat. Arkadaşlar ben bunu iki dakikada yapılıp yapılıp bir iş olsaydı hemen yapardım yani. Oha çok iyi. Oha iki yüz beş mi? Yuh. Ben o kadar yapmış mıyım? Cadde üzerindeki satışlarda beş bin altın falan. Oo yapmışım. altı yüz yumurta tabla. Böyle kolay bir şey yok mu? Bunlar ben bana daha gelmedi. Yok kolay bir şey yokmuş. Heh geldiler. Bakalım. Bak çok az kaldı arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar çok az kaldı. Ay şunu da istiyorum, on yedinci seviyede mük olur. Evet arkadaşlar, şimdi benim köyüm bu kadardı. Arkadaşlar bugün perşembe günü ee, sabah çekiyorum bunu. Kaçta çekiyorum bakayım. onda çekiyorum. Tamam arkadaşlar. Cuma günü de sizlerle birlikte Cuma günü Hayday oynuyorum. Part iki videosu gelecek, tamam mı? Ama saat birde gelecek arkadaşlar. Ee, beklemede kalın. Hepiniz görüşürüz.